Aşılmıyor umut dağı, kar ağam ağam, kar ağam ağam, kar ağam ağam. Çok sıkı kolumun bağı, dar ağam ağam, dar ağam ağam, dar ağam ağam. Candan içeri yurdum var, sinemi yiyen kurdum var. Söylenmeyen bir derdim var. Ar ağam ağam, ar ağam ağam, ar ağam ağam. Kaybedene var mı bulmak, yok dünyada murad almak. Bu zamanda cahil olmak, kâr ağam ağam, kâr ağam ağam, kâr ağam ağam.
Gülümü ya da koklatma, kara bağrımı oklatma. Suçum varsa bekletme, vur ağam ağam, vur ağam ağam, vur ağam ağam. Gidenlere var mı gelmek, derdim vardır ilmek ilmek. Kolay mı reyhani olmak, zor ağam ağam. Kolay mı reyhani olmak, zor ağam ağam, zor ağam ağam, zor ağam ağam.